Kapakların takılık hali. Şu kolçak kapağı sökülecek. Altta kapağımız yok. Bakalım vidamız neredeymiş? Şurada. Yanda reflektörün altında bir vidamız da orada var. Döşemeyi ayırdığımızda şuradaki sekmanı çıkartmamız lazım. Plastiğe zarar vermeyecek şekilde araya girdikten sonra kapı tutacağının altında tornavidalık yerimiz var. Buradan ayıttırıyoruz. Üste doğru çıkıyor. Tek elle yapmak biraz zor oluyor. Bu çok hassas bir şeydir. Yani çıkartırken dikkatli olun, kırılabilir. Togg'un döşemesini 20 torsla içten açmanın olduğu yerde bir kapak var. Altında 20 torsluk cıvata var. Kapı tutamağında iki tane torsluk cıvatamız var. Söktük. Alt tarafta bir tane var. Bir de reflektörün altında var. Kapı tutamacını da gösterelim. <clears throat> Alt taraftan açarak çıkartıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra klipslerinden kurtarıyoruz.
İsmail, senden bir fön makinesi aldık.
Döşeme ayracımızla alttan döşemeyi ayırmaya başlıyoruz. Kenarlardan üste doğru geliyoruz. En son sekmana geleceğiz. Kapı döşemesinin açtıktan sonra şurasında videoda göstermeye çalışıyorum. Sekman var. Bunu çıkartmanız lazım. Yoksa güç uygularsanız kırılır. Arkadaşlar bu klips ayırma yöntemiyle ayrılan tekrar kullanımı mümkün.
Kolay gelsin. Hanımefendi ben Antalya'dan arıyorum da.
Düzgün yöntemlerle sökülürse kırılmaz zaten.
Antalya'dan.
Sökülüp takılmasında hiçbir sıkıntı yoktur.
TOGG'ların kapı iç döşemeleriyle ilgili bilgi almak istiyorum.
Bu şuradan basarak bunun kilidini açıyor.
TOGG'ların, Togg araçların kapı iç döşemeleri var.
Döşemesini de göstereyim size.
Bununla ilgili bilgi almak istiyorum. Söktük, araçta bir sıkıntı var.
Buradan kurtuluyor. Kilidini. Bunun duruşu şu şekilde. Döşemenin ayırdığımız zaman yandan şurayı görüyoruz. Üstünde de zaten ok işareti var. Basıp açın diye. Ben buna basmaya çalıştığım zaman bu burada dönme kabiliyeti de gördü.
Kapı iç döşemeleri var ya, onun en kötü durumu, ne oldu en kötü bu.
Yani döşeme ayrık olduğundan basmamı biraz zorladığı için dönerek buradan kurtuldu.
Biz orayı uygulama sırasında yaptık orayı.
İki döşemede de Aslında farklı bir şekilde sökülmüş oldu yani. Size göstereceğim şimdi. Duruş bu şekilde. Takarken konumunu bu şekilde alıyorsunuz.
Ben istemeyeceğim zaten, orada bir sıkıntı var, onu sormak istiyorum da.
Döşemeyi üstüne getirip bastığınız zaman kendini kilitliyor.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Umarım yardımcı olmuşumdur. Döşemenin iç tarafı klipsler bir tanesi üzerinde kaldı. Onu da alıp döşemeyi takacağız. İçten açması döşemeden ayrılıyor. Döşemeyi açınca iki tane soketimiz var çıkardığımız. Bunları çıkartırken belki küçük zorlanabilirsiniz. Burada bir soketimiz var. Şu şekilde. Ayrıca biraz önceki bahsettiğim klips yerinden çıktı. Onu yerine takacağız. Döşemeyi takarken kolay olacak.